Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da gördüğüm bir şey deneyeceğiz. Nasıl bir şey diyelim, böyle streci bir şey koyup üstüne bir şeyler koyuyorlar. Sonra da bunu ağzına patlatıyorlar. Onu göstereceğim. Şu an şöyle bir şey de yaptım. Ay şu gözü bıçak bu. Şuraya koyalım. Şimdi yaparken gösteremem belki. Dur. Şu arkadaşlar bu arada mutfak dağınık, özür dilerim. Ben niye diliyorum bilmiyorum. Biraz daha git. İnşallah olur. Korkuyorum. Olursa bunlardan video çekerim. Oha. Büyük deneme bu arada. Koyayım buraya. Burada nasıl ayarlayacağım? Yıktım. Ve burada oldu. Şuraya getireyim. Heh, oldu. Evet, oldu. Bıraktım. Arkadaşlar bu açıla açıla gider. Arkadaşlar patlatacağım şimdi. Ben günde böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi çevireceğim, patlatacağım. Arkadaşlar olmuyor. Oldu. Evet arkadaşlar, bundan bir sürü yapıp atacağım. Yani olursa. Buna garip garip şeyler koyacağım. Karıştıracağım. Seçeceğim. Her şeyden iki kez koyacağım. Kola koyacağım içine. Kola. Fanta. Turşu suyu. Ve bakalım bu dolapta başka ne var. Evet arkadaşlar, koyacağım birkaç tane daha. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Videomu beğendiyseniz beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.